insan. Niye tartışmıyorsunuz? Ve niye onunla tartışmayıp da ertesi gün başka bir sokaktan bulduğunuz kişiyle tartışıyorsunuz? Siz gerçekten Müslüman mısınız? Bence bunu sorun. Ki size şunu söyleyeyim. Hani hep şey diyorlardı ya, Diamond şununla tartışsa mahvolur, bununla tartışsa mahvolur falan. Buyurun, bu Sözler Köşkü'ndeki arkadaşa Muhammed Yeraltı kanalı davet gönderdi. Kardeşim, yani bu adam sana meydan okumuş. Sen de videoları zaten biliyorsun, izlemişsin. Gel sen tartış. Buyurun tartışın. Kendi kanalında yapmak istemiyorsan gel benimle tartış. Davet etmiş açık bir şekilde. Adam falan yapıp yani bir düşünmem lazım deyip ondan sonra reddetmiş. Hani herkesle tartışmayı açıktın? Hani kendi kanalını bu şekilde kullanmayacak olsan bile herkese açıktın yani. Neyse. Bunun dışında mesela bana şey diyorlardı. Diamond Yeşil Çubuk kanalıyla tartışsa mahvolur. Bizim Yeşil Çubuk yaptığı şu beş videoyla bütün naturalizmi, agnostisizmi, ateizmi, panteizmi, spiritüalizmi, satanizmi, komünizmi, feminizmi, mazoşizmi <laughs> hepsini çürüttü diyorlardı. O arkadaş da diğer ateist kanallarla tartışmalara çıkıyordu. Geçen yıl Cüneyt Özdemir'in kanalında Sinan Canan Bey'den önce o arkadaşa davet gitti. Gerçi o da üçüncü, dördüncü kişiydi. O da kabul edemedi. Ya işim var, meşgulüm falan filan. Yani ben kırk elli bin abonedeyken, zaten din videoları yapmıyorken, zaten kimseyle tartışmıyorken, hani bu konulara girmiyorken artistlik yapmak kolay. beş on tane video yaptık, millet neyin ne olduğunu gördü. Şimdi kimse karşımıza çıkmıyor. Bunun dışında Caner Taslaman Bey'e davet gitmişti. Kendisi o kanalda tartışmalar yapmış biriydi. O da tartışmayı kabul etmedi. Ya bu hafta biraz işim var zaten, geçenlerde program yapmıştık falan filan. Ben yine kendisini davet ediyorum. Buyursun gelsin. İstediği yerde tartışabiliriz. Hani kaçtı gitti demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Gerçekten de işi olabilir. Ama hani herkesle tartışan bir adamın sosyal medyada gayet de insanların tanıdığı, bildiği bir dinsizle tartışmaması biraz acayip bence. Hani muhatap mı almıyor diyeceğim. Yani benim seviyeme hiç yaklaşmayan ne ilim ne de ün bakımından. Hani ünü geçtim, aboneyi falan boş ver. İlim, irfan bakımından da benim kalibremde olmayan insanlarla tartışıyorlar. Ben bunu anlamıyorum. Bunun dışında adını vermeyeyim, yine bir iki tane çok böyle ünlü, videoları izlenen felsefeci, İslamcı arkadaşlara davet gitti. Onlar da ya hastalardı ya başka bir işleri vardı. Ya ben kimseyle tartışmaktan kaçmıyorum arkadaşlar. Ben kimseyle tartışmayayım diye böyle bahaneler uydurmuyorum. Bilakis ben buyursun isteyen gelsin diyorum. Bu yüzden de Diamond şununla tartışsa mahvolur, bu kişi gelse Diamond'ı yok eder. Öyle bir şey yok. Ki olamaz da, ben de kimseyi mahvedemem. Felsefi bir tartışmada birisinin böyle mefta olması mümkün değildir. Anlaşırsın veya anlaşamazsın. Bu kadar basittir yani.
Ha, din tartışırsan bizzat Kur'an'ı, hadisi veya başka bir konuyu, o bambaşka, bak orada ciddi bir tartışma dönebilir ve orada bir taraf gerçek anlamda çürüyebilir. Zaten bu yüzden din ile ön planda olan bu bazı kanallar din tartışmaya gelemiyorlar. Çünkü yemiyor. Yemiyor abicim. Yine şeyi de söyleyeyim. Mesela Muhammed böyle beş altı tane program planladı. Hani üç dört tane farklı kişiyle tartışacağım gittiğim anda bir hafta içinde böyle her gün iki kişiyle iki program falan. Yani bir onunla tartışacağım bitecek, sonra başkası gelecek onunla tartışacağım, ertesi gün başkası gelecek onunla tartışacağım. Böyle bir bombardıman düşündük. Hani bir kere gideyim beş altı video yapalım, hepsi aradan çıksın, ben de evime döneyim, git gel yapmayayım. Ben Arnavutluk'tayım ya, yurt dışından gidip gelmek dert oluyor diye. Hep şey diyorlardı ya, Diamond'ın karşısına felsefe bilen birisi gelmeli. Felsefe bilen birisiyle tartışsa Diamond mahvolur. Enis Bey var. Onun işte felsefede uzman olduğu söyleniyor. Ona tartışma daveti gitti. Kendisi de kabul etti. Aa, olur işte Diamond'la tartışabiliriz, güzel olur falan filan. İstekliydi yani başta, güzel. Dört programlık anlaştık. İki program belli bir konuyu tartışacağız. İki program başka bir konuyu tartışacağız sonra falan. Ben de gayet okeydim, hiç çekinmedim. Aa süper gelsin dedim. Tek sıkıntı hani onun bana zamanında iftira atan, benim hakkımda her yerde saçma sapan haberler yayıp basbayağı yalan söyleyen bir insanla kanka olması ve onunla ortak bir yayın yapıp beni karalamalarıydı. Yani adam bana iftira atan birisiyle yayın yapıyor ve ben canlı chat'e yazıyorum. Al beni yayına, gerçeğini göstereyim, ispatlayayım, bana şu anda iftira atılıyor diyorum. Yayına almıyor. Orada bir gıcık olmuştum kendisine yani. Sen bildiğin burada karalama kampanyasına alet olmuş oluyorsun çünkü. Ama neyse dedim ki buzlar erir. Sıkıntı yok. Kendisiyle bir kavgamız olmadı. Tartışabiliriz. Hani iyi bir insana da benziyor. Güzel konuşan, böyle terbiyeli konuşan bir insana benziyor. O da zaten Balkan göçmeniymiş. Güzel programlar döner. Bu konuda hevesliydim gerçekten. Kendisi de üç gün kala programa ya ben gelemeyeceğim demiş. Yani bir, bir bahane sunmuş, bilmiyorum, sormadım da. Beni ilgilendirmez zaten. Yani üç dört gündür program yapacağız diye konuşuldu. O da son dakikada iptal etmiş. Niye bilmiyorum. Ben buradan yine açık davet göndereyim. İlla böyle kavga dövüş aramıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Gördüğüm kadarıyla mazbut, düzgün bir insan. Ve beni de iftira atan insanlar tarafından tanıdıysa yanlış tanımıştır. Ben elimde mahkeme kağıtlarıyla net bir şekilde bana iftira atıldığını ispatlayabilirim. Tartışabiliriz, sohbet döndürebiliriz. O bana konuk olabilir, ben ona konuk olabilirim. Veya başka bir kanalda yine bir araya gelebiliriz. Yani onun hakkında olumsuz bir şey söylemeyeceğim. Ama hani tartışacağız diye düşünüyorduk, öyle konuşmuştuk. Onunla da iptal oldu. Şu anda tartışmayı kabul etmiş olan iki tane arkadaşımız var. Bunlardan birisini tanımıyorum. Çok böyle bilinen bir insan değil gördüğüm kadarıyla.
Bilmiyorum kimdir nedir. Umarım zamanında bana bir hediye yapmamıştır. <laughs> Diğer arkadaşı da yine bana iftira atan bazı dinci hocalarla kanka olmaları suretiyle tanımış oldum. Tartışır görürüz artık neyin ne olduğunu. Üçüncü bir şahsa davet gitti. Umarım kabul eder. Daha önce bir davet daha gitmişti başka bir kanalda. Reddetmişti. Umarım bu sefer kabul eder. Onunla da aramızda bazı sürtüşmeler döndü. En azından her şeyi netleştirmiş oluruz. Yani sizin sosyal medyada bildiğiniz, tanıdığınız, videolarını izlediğiniz, ilmine güvendiğiniz ve Diamond'la karşı karşıya gelse Diamond mahvolur, yok olur, puf dediğiniz insanların hepsine hem zamanında hem de bu hafta zaten tartışma daveti gitti. Hem ben tartışma daveti yaptım hem de katıldığım o milyonluk kanallar tartışma daveti gönderdi. Kabul etmeyen ben değilim arkadaşlar. Bunu bilin de. Yani ben kendim bir iki tane kolay lokma seçip yalandan şov yapıyor değilim. İstiyorsa Cübbeli Ahmet gelsin. İstiyorsa Diyanet Başkanı gelsin. Gerçi Arapça bilmiyor, nasıl savunacak bilmiyorum ama yani herkese okeyim ben. Kendi kanalımda yapmayabiliriz, onların kanalda yapabiliriz, başka bir kanalda yapabiliriz. Sıkıntı yok. Agnostisizmi rica ediyorum benim karşımdayken çürütün ya. Saman adam yapıp da kendi kendinize bir şeyi bitirmeyin yani. Buyurun tartışalım. Benim karşımda çürütün, ben de memnun olayım, vay be diyeyim, hiç böyle düşünmemiştim, helal olsun. İyi ki tartışmışız, işime yaradı, bir şey öğrenmiş oldum diyeyim. Öveyim sizi, tebrik edeyim. Süper reklam yapmış olun, İnsanları imana gelsin falan. Bence güzel teklif. Ve bakın öyle beş bin on bin abone olan, ünlenmeye çalışan bir insan da değilim. Gündeme gelmeye falan da çalışmıyorum. Zaten beni bilen biliyor artık, yıllardır buradayız. bir milyon abone olacağız yani, sınırına gelmişiz. Yani benim şu an otuz bin abone, yüz bin abone, üç yüz bin abone bir kanalla tartışmam bana bir şey kazandırmaz arkadaşlar. Benim bu alimlerle, hocalarla, ulemalarla bir araya gelmem bana bir şey kazandırmaz. Onlara kazandırır. Ha gideriz, milyonluk bir kanalda tartışırsak başka bir yerde. Ha işime yarar evet. Mesela yer altında tartışmak benim için de iyi olur. Tanımayan insanlara tanıtmış olurum kendimi. Ama diyorum ya, kendi kanalımda da olabilir. Bedava reklam. Ama yine hatırlatayım. Şimdi böyle deyince de bizim şu hocamız sana işte teklif gönderdi diyorlar. Bakıyorum o hoca kim? YouTube'da bir tane videosu var. on beş abone. Ulan kendin yapmışsın yorumu be. Takip edenin yok. Sahte hesaptan kendin yazmışsın yani. Ya da iki yüz elli tane video atmış on yıldır iki bin abone. Videolarına bakıyorsun yani Eli işte gözü oynaşta gibi bir şey. Ben seninle niye tartışayım? Niye bedava reklam yapayım? Mal mıyım ben? Hayır kurumu muyum? Dernek miyim? Kızılay falan mıyım? Yani ben tartışmaya açığım deyince de sokaktan geçen herkesle tartışacağım zannetmeyin yani. Ben elbette bir kalite arayacağım. Ya üslubunda, ya bilginde, ya da takipçi kitlende, kalabalığında. Yani bunun bir medya değeri var mı? Çünkü sen yoldan geçen birisiyle tartışmıyorsun şu anda. En çok tanınan dinsiz kanalla tartışıyorsun. Milyonluk bir kazancın var. Benim senden ne kazancım olacak? Ya tek taraflı reklam yapacak değilim. Ama hani otuz bin kırk bin bile olsa gerçekten böyle insanların takip ettiği, sevdiği, çok düzgün üsluplu, bilgi peşinde koşan, işini iyi yapan bir insanla yine oturur konuşurum. O zaman demem yani ha otuz bin aboneymiş ben şu kadar aboneyim falan filan. Hayır, ben burada abone kıyaslamasıyla bakmıyorum olaya. Ama şark kurnazlığı yapıp böyle zırt pırt bana reddiye yapan, her videomu inceleyen ve sonra hadi gel bakalım karşıma Diamond diyen çocuklarla da uğraşacak değilim yani. Bir gidin kırk fırın kitap okuyun da ondan sonra gelin karşıma.